Nasılsınız?
Ben İzmir'de yaşıyorum. Teşekkür ederim.
Asıl Trabzonlu musunuz?
Aslen Akçaabatlıyım.
Akçaabat, ha gittik oraya dün. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Aklıma dürüst bir Karadenizli.
Ekrem Bey de Akçaabatlı değil mi? O da Akçaabat.
Tabii hemşerim benim o.
Peki, dürüst bir Karadenizli.
Ha diyeceksin ki hemşerim olması önemli değil. Tayyip Bey de hemşerimiz değil mi?
Eyvallah.
Öyle ya da böyle ama e, öteki e, adaletten yana.
Adalet önemli.
Fakirlerin yanında.
Her şeyin başı otuz kırk liraya yemek veriyor İstanbul'da.
E, yani yaptıkları onun icraatı nasıl bir kişi olduğunu gösteriyor.
Peki Recep Tayyip Erdoğan deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Yani şöyle, ya onun da yaptıkları güzel şeyler vardı.
Vardı.
Ama miadını doldurdu. Bak, çok oldu dolduralı.
Doldurdu. Peki yapılacak... Doğru. Kaç kaç yıl önce doldurdu efendim?
Bana göre ben tarihimi söyleyeyim. iki bin on üç.
iki bin on üçte doldurdu.
Gezi Parkı olayı.
Burada doldurdu.
Orada ben onu işaretimi koydum.
Tamam. Yapılacak ilk Cumhurbaşkanlığı seçiminde AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı İmamoğlu olsa siz oyunuzu hangisine verirsiniz?
Pekala İmamoğlu'na ver.
İmamoğlu. Kazanır mı efendim İmamoğlu? Ne görüyorsunuz?
Kazanır.
Kazanır.
Yani şeye göre e, bence daha şanslı.
Erdoğan'a göre.
E, hayır, Mansur Yavaş da olsa Ekrem İmamoğlu daha şanslı.
Niye daha şanslı?
E, yani e, Tayyip Bey'le yarışacaksa e, bu hayat pahalılığından dolayı Tayyip Bey'in Tayyip Bey'in şeyinden ancak o gelir.
En iyi aday İmamoğlu. Hakkından.
Düşünüyoruz. Tabii canım.
Peki efendim yaşam, geçim, ekonomi uçuyor muyuz, batıyor muyuz? Nasıl görüyorsunuz?
Maalesef çok kötüyüz.
Sıkıntı.
Çok. Ben meraklıyım.
Ülke nereye gidiyor?
Uçuruma gidiyoruz.
Uçuruma gidiyor.
Ay önümüz çok kötü. Döviz baskı altında. Altın ne olacağı belli değil.
Altında uçuyor, evet.
Uçuyor. Hayat pahalı, restoranlar. Bu millet nasıl geçiyor? Ha tabii ki memleketimizin, memleketimiz herkes fakir değil.
Yüzde on, yüzde yirmi var, evet.
Geçen rakamlar verdi. otuz milyon fakir. Evet, otuz milyon fakir. E tabii ki elli beş milyon da şey, durumu iyi.
Büyük bir sayı. Biraz durumu iyi.
E, e ben otuz milyon, otuz, otuz milyon düşmek zorundayız.
Normal, evet. Amaç o sayıyı düşürmek lazım. Doğru. Tabii tabii.
Benim karnım tok. Yok öyle şey.
O siz rahat uyuyamazsınız.
Sosyal devletçilik bu değildi kardeşim. Talebeler şu anda, ya talebelerimiz görüyoruz işte, anneleri şeylerine e, beslemelerini koyamıyorlar.
Herkes doyması lazım. Beslemelerine koyamıyor. Bir poğaça bir lira, bir elli lira.
Arkadaşlar bir araya geliyor. Utanıyorlar ya. Onun var, benim var. O ne koydu, bu ne koydu. Böyle bir şey memleket mi olur ya?
Çok teşekkür ederim.
Bunu vaatlerinde yaptılar.
Saygılar. Buyurun. Evet.
Maalesef yapmadılar.
Abla gel. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? İlk soru.
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı geliyor yani.
Tamam.
Farklı.
Recep Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor efendim?
Recep Tayyip Erdoğan dünya lideri ya.
Tamam.
Ha.
Peki dünya lideri ise niye biz Filistin Savaşı'nı durduramıyoruz?
Şöyle Filistin Fili, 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 Filistin savaşını durdurmak için dünya konjonktürü yetmiyor.
Çelişki yok mu yani? Dünya lideri durdurmaz.
Çünkü dünyayı yöneten aileler Siyonist aileler olduktan dolayı ve Siyonizmin arzı şu an dünyada bu savaşı durdurabilecek kimse yok.
Bir dünya liderin gücü yetmez mi? Normal mi? Dünya lideri.
Çünkü dünyayı yöneten aile, dü- dünyayı yöneten aileler belli. Ee, bir arzu mevut olayı var. F- Fırat'tan Nil'e kadar İsrail İmparatorluğu'nu kurmak istiyor bu Siyonistler. Ve dünyayı yöneten bütün para baronlara ve bütün e, özel e, işlemler hepsi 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 bunların elinde olduğu için bunu kimse durduramaz.
Peki Cumhur
Değil e, Recep Tayyip Erdoğan Mustafa Kemal Atatürk yatağından şeyinden mezarından kalksın gelsin durduramaz.
Peki ne olacak? Yani sonuna kadar öldürecekler mi, öldürebilecekler?
Kesin adamların amentüsü o. Biz nasıl Müslümansak diyorsak Allah'a inanmak, peygambere inanmak. Onlara diyor ki biz de bu
Peki Türkiye Cumhuriyeti dese ki ben İsrail devletini tanımaktan vazgeçtim. Halen biz elçimizi çekmedik, onların elçisini göndermedik.
diyemeyiz. Şimdi bakın Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi, Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan bir ülke ama bu ülkenin bütün mekanizmaları dış ülkelere, dış devletlere teslim edilmiş bir ülkeydi.
Diyemeyiz.
Tamam öyle. Çünkü yani şu an Türkiye Cumhuriyeti kalkıp da şunu diyemez. Ben işte İsrail'i tanımıyorum. Büyükelçimi geri çekiyorum.
Bir, öğrenmek için bir dünya liderin bu gücü yoksa dünya lideri nasıl oluyor?
Böyle bu
Yani ben kardeşim elçisini çekiyorum, elçisini çekemiyorsa, onu geri gönderemiyorsa.
Şimdi şöyle, şimdi, şimdi bakın İsrail, İsrail şimdi dünya lideri, şimdi bunu tartışabileceğimiz konular var. Mesela e, Ukrayna Savaşı'nda ne yaptı? Ukrayna Savaşı'nda hiçbir taraf tutmadı. Hem Ukrayna hem Rusya ile ilişkiler yaptı. Bu dünya bu bu dünya lideri ama şimdi İsrail'e konu geldiği zaman Rusya da İsrail'in elinde, Avrupa da İsrail'in elinde, Amerika da İsrail'in elinde. E bir Çin kaldı, oraya da ulaşmaya çalışıyorlar zaten.
Peki Türkiye Cumhuriyeti dese ki arkadaş sen devlet gibi yönetemiyorsun, çoluk çocuk öldürüyorsun. Ben senin elçini gönderdim, kendi elçimi çektim. Sen artık böyle normal bir devlet olana kadar seni tanımıyorum. Ne olur? Diyemez mi?
Ha şöyle diye, diyebilir ama işte şu an konjonktür buna müsait değil. Daha önce biz biz daha önce biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bu hükümetten önce bile İsrail'e ağzımızı açıp bir şey söyleyemiyorduk.
Tamam,
Şimdi konuşma konuşma evresine geçtik. Yarın öbür gün Allah nasip edecek, elimizle müdahale etme evresine de geleceğiz inşallah.
Tamam inşallah. AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu olsa oyunuzu kime vereceksiniz?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
E şöyle paramızın değeri tabii ki düştü. Şu an ekonomik e, sıkıntı var. Ben de
iki yüz lira çıktığı zaman iki bin dokuzda yüz otuz dört dolar yapıyormuş, şimdi altı dolar.
Doğru. E şu an şöyle bak bak bakın şöyle e, darbe iki bin on altıya kadar ülkenin ekonomisi çok iyi gidiyordu.
İyiydi, evet.
Pandemiye kadar pandemide e, pandemi yaşamasaydı bu ülke bu durumlara düşmeyecekti.
Ama pandemi dünya yaşadı efendim.
Şimdi bakın, Bakın dünya yaşadı. Dünyada kırk yedi tane ülke I M F'ten pandemi sonrası yüksek faizli kredi aldı. Şimdi bizim gibi bizim gibi ekonomisi güçlü olmayan, ekonomisi dışa bağımlı olan ve katma değer üretemeyen ülkeler pandemiden sonra büyük buhran yaşadı. Ha bunu bilerek yaptılar aslında. Bunu bilerek dünyada bazı güçler bilerek e, çıkardılar. Pandemide bizim paramız pul oldu.
Yani her şey yolunda mı şu an ekonomik olarak yaşam?
Ben darbe sonrası no, normalde darbe olmasaydı e, Recep Tayyip Erdoğan onların dediklerini yapmaya devam etseydi, e, darbe olmasaydı e, şu an doları iki üç lira civarında
Ama darbe iki bin on altıda oldu. iki bin on birden sonra kişi başına milli gelir on iki bin beş yüzden düştü dokuz bine.
E, yine Ama ne zaman iki bin on birde başladı dershanelerin kapatılma olayları, bankaların kapatılma olayları, Oslo görüşmelerinin sızdırılması. Hani burada e, bunu Tayyip Erdoğan çözdü, bir anda savaş açmadı FETÖ'ye. Yavaş yavaş önce finans kaynaklarını yavaş yavaş kesti. En son bıçak kemiğe dayanınca askeri darbe yöntemini seçti teröristler.
Peki daha önce mesela FETÖ'nün seksen bir valinin, emniyet müdürünün yetmiş beşi FETÖ'de. O da bir kusur değil mi? Neden hepsini onlara veriyorsunuz?
Şimdi şöyle,
seksen bir valinin ya da emniyet müdürünün yetmiş altısı FETÖ atamış.
şimdi atamış şöyle, bakın şöyle, bakın şöyle.
Hükümet biz AK Parti'ye oy verdi. Biz FETÖ'ye vermedik.
Şimdi hükümet verdi, şunu, şunu söylememiz lazım. Bu FETÖ yapılanması Türkiye Cumhuriyeti tarihinde e, sadece bu hükümet zamanında oldu. kırk kırk beş yıldır bir yapılanmanın içerisindeler. Yani bir ülkeyi çökertmek için ülkenin bütün kılcal damarlarını işlemişler. Bilemezsin kimin FETÖ'cü, kimin FETÖ'cü olmadığını. Hani bir şu an saçının hangisinin sağlıklı, hangisinin sağlıklı olmadığını, ama tabii şunu da inkar etmemek gerekiyor. Doğruya doğru. Evet, bu e, hükümet döneminde biraz palazlandılar ama ne oldu? Yine bu hükümet, bu kararlı e, lider, e, kararlı dik duruş bunların önünü bunların önünü kesti.
Ama her şeye rağmen AK Parti'ye umut varsın.
Bakın e, doksan yedide Erbakan, Necmettin Erbakan'a da aynısını yapılmıştı. Necmettin Erbakan'a da dediler ki evet halkı sokağa çıkaralım, postmodern darbe, işte Çevik Bir'in Sincan'da tankları yürütmesi falan. O dedi ki ben hiçbir Müslüman kardeşimin e, kanının dökülmesini istemiyorum. E, Refah Partisi bu e, davada bir noktadır. E, bu hiç umurumda değil dedi ve kabul etti Erbakan, devam etti. Ama ardından işte e, gelen Recep Tayyip Erdoğan bunu bu millete reva, gö reva görmedi. Reva görmediğinden dolayı da şu an bir ekonomik sıkıntı çekiyoruz ama ben ülkemizin e, önünün açık olduğunu düşünüyorum. E,
O zaman Trabzon Uzun Sokak'tan Recep Tayyip Erdoğan'a selam.
tabii ki ona her yerden selam. Dünyanın her, dünyanın her yerinden selam.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim.